Selam arkadaşlar kanalımıza hoş
Selam arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Selam.
geldiniz.
Yengemden arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben Mehmet abiniz.
Ben de Eflin.
Ben de Ferhan arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Biz yine neredeyiz?
Yine marketteyiz.
Biz yine marketteyiz.
Yine markette.
Niye marketteyiz? Evde her şey bitti.
Çünkü alışverişte.
Dev alışveriş vlog çekeceğiz size. Bu arada misafirlerimiz...
Biraz önce kırtasiye alışverişi yaptık bir de. Onu da izleyin mutlaka.
Evet, bu arada misafirlerimiz gelecek. İki tane arkadaşları gelecek.
Benim misafirlerim.
Evet, Lara ile Ela gelecek bize yazlık eve, bağ evine.
Benim bir de.
O yüzden onların da yiyecek, içecek her şeylerini alacağız arkadaşlar.
Hadi baba başlayalım.
Yani anlayacağınız videoyu sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar bu arada videomuza bu
İçecekten başlayalım.
Baba içecek ice alacağız.
market alışverişlerini sevdiğiniz için size çekiyoruz.
Juice alacağız.
Aşkım market alışverişlerini diyorlar ki arkadaşlar Ferhan abla lütfen marketi çekin. Her market alışverişini çekin. Ben de o yüzden size özellikle büyük alışverişleri çekmek istiyorum. Şimdi Migros'tayız. Hazırsanız hemen alışverişe geçelim mi?
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Hadi.
İçecekten başlayalım
Hazır mıyız?
Hemen arkamda.
bence.
İçecekten başlayacağız.
Kola mı alacaksınız?
Bir tane kola alalım.
Kola
Çocuklar kolayı sever.
Kola sevmiyorlar.
Bunlar da seviyor mu?
Hayır, ayran içiyorlar.
Ice tea.
Ayran ve ice tea içiyor. Kola asitli içmiyorlar.
Ayran evde var bu arada.
Ayran içmiyorlar, ice tea içiyorlar.
Ayran evde var. Ice alalım o zaman. Okey.
Ben Fuze tea alacağım bir tane, bir tane de ice tea alacağım.
Tamam. Hadi o zaman başladı bakalım. Bismillah. Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı unutmayın. Lütfen şimdi herkes video izlerken like atsın olur mu? Ee, ve bu arada İzmir'de süper kırtasiye alışverişleri gelecek. Tüm marketleri sizin için gezeceğiz. Tüm marketlerde ve kırtasiyelerdeki fiyatları ve hangi ürünlerin olduğunu da sizlere göstereceğiz. O yüzden bizi takipte kalın ve izleyin olur mu? <laughs> Eflin. Hala gözüm bunlarda mı Eflin? Hadi gel. Hadi gel bakalım. Aldı mı Fuisti Tuana? Oo, kuşum benim kuşum.
Şeyli, salamlı bir şey yapar mısınız?
Aşkım
Şey
Baba bir dakika ilk bir abur
eee,
sosis sosis.
cuburları alalım ya. Sonra kafam karışıyor hiçbir şey alamıyorum ya.
evet neler alıyoruz? Bu arada evde ihtiyaçlar var. Çiçek yağı da bitmişti. Çiçek yağı da alacağız.
Bir dakika bir dakika. Anne bir gelin.
Ama ayrılmayalım gruptan. Sonra döneriz. Eflin sonra döneriz.
Bak küçüklük sepetimi gördüm.
Tamam. Hadi bakalım. Yürü bakalım.
Ay ne oluyor ne oluyor?
Ne oluyor ne oluyor?
Ben şu an annemin yanındayım.
Şimdi peşlerine takıldık da Tuana içecek mi arıyor? Tuana ne arıyorsun?
Cips alacağım. Cips alacağız.
Cips aldılar.
Ee, o babanın biz almadık anne.
Aşkım sen onu mu aldın?
Ben onu seviyorum.
Evet Tuana'cığım seç al hemen.
Ben onu.
Eflin ee, ne yiyorlardı bak al arkadaşların.
Patos diyorlar.
Tamam al o zaman.
Sakin Tuana'cığım.
Bağırma.
Geliyor ya.
Sakin. Sakin.
Ama bakın sonra öyle cevap vermeli.
Acılı mı seviyorlar?
Evet.
Evli.
Acılı mı seviyorlar?
Evet, evet, evet.
Evet başka ne alıyorsunuz?
Asıl star parçanı unuttuk.
Ne?
Gelin.
Eflin nereye gidiyor? Eflin ama bak gruptan ayrılamayız gel. Gel gruptan ayrılamayacağız gel. En son.
Ya burada güzel ya bunları yiyorlar. Gelin şuradan araya girelim.
Ülker.
Şuradan araya girelim hemen. Çikolata alışverişi.
Dedim.
Arkadaşlar bakalım neler alacağız neler. Kızlar indirimli...
Ne oldu? Çok şaşırdın sen.
Vallahi aşkım. İndirimli ürünleri de takip edin lütfen. O bir şey söyleyeyim mi? Filede bunlar 20 TL'ydi. Yok artık 60 lira burada. Hayatım filede bunlar 20 TL'ydi.
Hmm.
Bu ne kadar fiyatına bir bakar mısın?
40 TL.
Filede çünkü çok uygundu fiyatlar. Burada arkadaşlar bugün yüksek fiyatlar.
60 TL.
Arkadaşlar ne alıyoruz?
Milka ama Eflin hangisini istiyorsun?
Milka alıyorlar.
Bak bir.
Bana bağırma.
Ay bugün Eflin beni çok sınadı ya.
Bana bağırma.
Hangisi? Anne cidden düzgün dursun. Hangisi?
Fındıklı.
Fındıklı mı?
Tamam al o zaman.
Tamam.
Bilmiyorum Eflin'e sor.
Bak yeşil çaylı. Aa şu çok güzeldi aslında. Arkadaşlar bu çok güzel.
Ah!
Yeşil çaylı limon aromalı.
Anne!
Evet. Tuana sen bunu hiç içtin mi? Hayatım sen bunu hiç içtin mi?
O ne?
Bu o kadar güzel ki.
Nerede işin anne?
Ben mi? İş yerinde önceden İzmir'de. Gerçekten.
Ben bilmiyorum.
Biz genel müdürlükte hep bunu içiyorlardı.
O için. Evet.
O çok güzel.
Şey alalım. Gelin makarna.
Bu arada bak doğru düzgün hiçbir şey almadım.
Gelin bakalım.
Sonra ne yiyeceğim deme.
Ben demem. İyi demem.
Tuana sen de destek ol birazcık. Eflin düşünemiyor olabilir anneciğim.
Bir kere gel anne.
Destek tamam alabilirsin onu. Geliyorum.
Of bacaklarım çok acıyor biliyor musun?
Ne alacaksın?
Noodle alın bir kere. Noodle çok yiyoruz çünkü biz onlarla. Dehşet noodle yiyoruz.
Tamam onun yeri burası mı?
Noodle al.
Beraber alacağız.
Noodle.
Nereye gidelim noodle için?
Şey e, krep mi istiyorsunuz? Pankek mi? Gerçi onlar krep yiyor.
Ben hayır hazır hazır mı?
Anne uğraşma hiç.
Tamam.
İçine süt yumurta okeysin.
Tamam peki. Tamam.
Senin işini kolaylaştırıyorum.
E tamam normal krep nasıl hazırlanıyor anne?
Anne bunun içine sadece süt ve e, yumurta koyup yiyorsun ve hazır oluyor. Diğerine unu çıkar, şeker çıkar, vanilya çıkar, şey çıkar, bu çıkar.
Ben şu ekmek şeyi alalım.
Şunu al.
Tamam aşkım.
Bu çok okey.
Yeter şimdi.
Bir dakika siz gidin ben şöyle.
Evet Eflin'cim.
Eflin, makarna seviyorsunuz.
Hangi makarnadan alalım anneciğim?
Makarna yok mu?
Ne yapalım?
Bir tane de waffle alalım. Arkadaşlar bir tane de waffle alıyoruz. Bundan kaç tane çıkıyor bilmiyorum ama 6-7 adet çıkıyormuş bundan da. Eflin şunu da alır mısın anneciğim? Waffle 6-7 adet. Bak Eflin noodle'lar buradaymış. Neli istiyorsunuz ki?
Ben yemeyeceğim.
Tuana'yı çağır istersen.
Soğana, Ela ve Lala'ya.
Tuana. Evet ne alıyoruz aşkım?
Nar eksiliyor da.
Renso.
Bu Doğanay yüzde yüz diyor mu? Yaparlar mı yüzde yüz?
Aldın mı bu? Girdi mi aldın? Çok iyi yazıyor.
Miligram olarak. Aynen.
Hayatım yapmak zorunda sanırım. %50 indirimdeymiş zaten o. Normalde yapmak zorunda.
Bu da yüzde yüz diyor.
Evet arkadaşlar %100 yazıyorlarsa
Hayır hayır.
Ya şuradakinden aldım.
yapmak zorundalar. Ama bence şeyi al sen. Doğanayı al. 70 TL. Evet onu alalım. Tuana sen ne aldın kızım?
Bir şey almadım.
Evet o zaman renk sos alıyoruz.
Aslında benim kahve almam lazım. Benim kahvem bitti. Baba benim kahvem bitti.
E, gerek yok kızım gelir kafede içersin.
Aslında arkadaşlar kahve kalsiyumu bağlıyor.
Ya baba. Gel anne bir gel.
Normalde tam geliyorum da ama bak herkesle yöneti.
Onları boş ver gel.
Ama buradan bakmamız lazım Tuanacığım.
Noodle mu aldı bunlar?
Gel. Aşkım evet noodle yiyoruz diye aldılar mecburen. Şimdi eve normal bir tane makarna da alalım tabii biz hayatım. Şuradan yenilebilecek makarnalardan arkadaşlar seçeceğiz.
Sastabile o kadar. İyi mi bilmiyorum.
Fark etmez hayatım.
Ha?
Ha geçen de sen erişte almıştın. Burada var mı ondan?
Var burada da var.
Aa aşkım şu yukarıdaki değil miydi aldın?
Şu
%25 indirimli. Evet o yumurtalıydı. Çok güzeldi o. Arkadaşlar bu çok güzeldi.
Al.
Bunun büyük boyu muydu bilmiyorum ama.
O bayağı olur.
Aldım kahve. Espresso aldım.
Şey var mı?
Bunu çok seviyorum.
Sonra şu, e, spagetti var mı evde?
Efendim? Bir bayram yok.
Spagetti alma noodle aldık. Spagetti ile noodle çok benziyor.
Bayram mix ne o zaman? Yeni.
Şimdi başka alacağımız bir şey. E, aklımızda olan kızlar yemek istediğiniz, düşündüğünüz bir şey varsa alalım.
E, makarna varsa almıştır bak başka bir tane.
Makarna bir şey daha seçin siz beğendiğiniz kızlar.
Bekle.
Tamam.
Aa ben makarnaların hepsi aynı tadı değil mi?
Bakacağım ne var diye.
Makarna seçin. Güzel.
Penne olabilir.
Hangisi?
Penne.
Hepsinin tadı aynı değil mi?
Penne. Normal penne alalım şuradan bir tane. Al penne hangisini istiyorsan Tuanacığım.
Ben böyle istiyorum.
Barilla bitmedi mi bizim? Evde var mıydı Barilla?
Gerçi olabilir ya. Şu sebzelerini alalım mı? Uzun zamandır bundan almamıştım ben.
Yiyecekseniz alın. Tamam okey.
Yeriz ya.
Yiyecekseniz alın. Evet.
O şeyden var değil mi bizim şehri yeri pilav?
Var hayatım ondan.
Var ondan.
Ee, ben listeye ne yazdım diye hatırlıyorum.
Aa siyah pirinç. Aa anne sushi pirinci.
Tamam şu an sushi muşi yapmayacağımıza göre almıyoruz öyle bir şey.
Sushi rice.
Ee, süt alacağız.
Aynı değil mi?
Sütümüz yok. Süt alınacak.
Orada.
Ee, şimdi
Yulaf yok. Ama yulafı şeyde alayım ben.
ne yulafı ya?
Yulaf sütü al.
Diğer evin alışverişinde alayım.
Süt falan artık yulaf sütü falan alıp duramam ikide birde.
Yulaf dedik, yulaf sütü demedik.
Ha sütü almayacağım.
Ayrıca yulaf sütü de alıyorum normal olarak arkadaşlar.
Valla artık arkadaşlar almayacağım. 120 lira 110 lira para veremeyeceğim.
100 lira bu arada.
<laughs> Veremeyeceğim vallahi 100 lira falan. Çok saçma geliyor alışveriş bana.
Ha, aynı zamanda çıkış yapıyoruz.
Alacağımız başka bir şey var mı kızlar?
Benim yok çünkü her şeyi aldık galiba.
Süt.
Çikolata var mı ya da
Çikolata alın bak bir sonra tatlı canınız isteyecek.
bir tane gevrek var istiyorsan kahvaltıda çünkü
Bu sıcakta.
Hayır yemiyorsunuz ama evde duruyor.
onlarla doyulur.
Ben yemiyorum.
Diğer evde çöpe attım hepsini.
Al.
Bu evde de var mı hatırlamıyorum ama paket sütümüzü aldık.
Baba. Arkadaşlar içecek ol.
Başka eksiğimiz çikolata falan alacak mısınız?
Arkana dikkat et böyle.
Hayır.
Bilmiyorum Eflin söyle.
Bak Eflin'cim yiyeceğiniz bir şey yok mu?
Anne yaz ayında çikolata bayıyor.
Tamam. Başka bak şurada bir krem olur.
Ben aldım alacaklarım. Yok yok başka bir
Bak brownie şundan alabilir.
Alacağız.
Jelibon mu alacaksınız?
Eflin sen bir tane jelibon baksana. Başka ne alabilirim? Ne yerler diye düşünüyorum da şu anda.
Ya siz orada kaldığınızda neler tüketiyorsunuz? Düşünün ya da yapabiliriz o kurabiyeden. O kurabiye için eksik malzememiz var mı Tuana?
Evet o kurabiye. Hayır yok. Ee, pudra şekeri var mı?
Pudra şekeri var zaten evde. Başka ne gerekiyordu?
Anne kamera baş.
Yağ mı gerekiyordu ona? Ne gerekiyordu? Bir düşünün. Evde eksik.
Yağ bir şeyler.
Nerede?
Ee, tuzlu olarak peki şey hmm, almak istediğiniz bir şey kızlar.
Yok benim.
Bu var sonra bitiyor benim de.
Tamam mıyız? Kızlar bu kadar mı bugünkü alışveriş?
Marshmallow alalım. Marshmallow pişiriyor çünkü. Bu parti boyunu alalım. Bu iyi. Tamam gidelim. Bitti bu kadar.
Evren hadi.
Arkadaşlar başka bir şey istemiyorlarsa ben şundan alacağım bir tane. Dayanamayacağım alacağım.
Şuradan geçelim ya.
Arkadaşlar çok kalabalık sıraya giriyoruz bu arada.
Nerede? Orada mı?
Kasaya geldik. Kasaya yaklaşalım. Kasaya kendimiz geçiyoruz.
Yok.
Yoruldum mu Eflin Hanım?
Sırtım ağrıyor.
<laughs> Çünkü çok yoruldum bugün. Ve çok geç yattığın için oluyor ve dik durmadığın için sanırım. Eflin gel buraya otur.
Tamam bırak.
Evet sen buraya oturabilirsin. Yerini buldun.
Hı. Barkod barkod var mı?
Tamam arkadaşlar okuduğunuz ürünü veya ürünleri yerleştirin.
Tamam onları almamam lazım herhalde.
Tamam. Hayır ya yerleştirin dediği için koydum buraya.
Ya işte yanlış yaptın ya. Ben diyorum niye?
Hayır bunu daha yerleştirmeden bu çıktı zaten. Çıktığı için koydum.
Yapamadık sanırım. Yapamadık arkadaşlar. Beceremediler sanırım.
Söyleyeceğim kanka.
Tamam onu bir alsana. Bir alsana onu.
Aynı yeter yani. Heh.
Poşet almak lazım. Ürünleri yerleştir. Yani böyle
Helal be baba.
Arkadaşlar.
Tabii annem video.
Ve sonunda başardık. Alışverişi bitirdik.
Al anne bunu da sen taşı.
Yok ya annem video çekiyor.
Ben taşıyayım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben artık
Yarıldık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bin lira tuttu bu arada alışverişimiz. Eflin. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bay bay. Görüşürüz.